Kırmızı oluyor.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi
Değil mi arkadan? Efekt vereyim mi sana?
efektler. <laughs> Biz Eskişehir'e gidiyoruz. Şu an aslında trende olmamız gerekiyordu. Şu noktada.
Treni kaçırdık.
Çünkü enayi gibi hiçbirimiz sorgulamadan insan gördüğümüz bir tane <laughs> peronda sıra beklemeye başladık.
Şey diyor. Bekledi.
O yüzden dokuz elliye yeni bilet aldık. Bir, sa- bir saat otuz dakika, bir buçuk saat.
Yaklaşık kaç saat? Bayağı bir buradayız.
Bir buçuk saat daha buradayız. Neyse. Şimdi bakın bu turumu kimlerle yapıyorum. Hadi. <laughs> Burada
Önceki videodan hatırladığınız üzere.
bakın İrem. Bu da bakın Zeynep. Hemen arka kameraya geçiyorum bir dakika.
Ay yapma.
Bu da Zeynep.
Selam.
<laughs> Zaten artık Zeynep'i biliyorsunuz.
Merhaba. Evet artık hani.
Artık.
Yüzüm gene kırmızı.
Şaşırdınız mı? <laughs>
Genci takım.
Şimdi Eskişehir çantamda ne var?
Evet tamam. Ben kendimi okumayacağım bildiğim halde bir kitap okumayacağım ama ince olduğu için çok yük yapmaz herhalde.
Bunu da kapağı güzel diye aldım galiba.
Hayır, arkasını okudum.
<laughs> Ha, tamam. <laughs> Sıra bende. Ben e, çok sıcak olacak diye düşünüp hani güneşte yürüyeceğiz falan bir şapka aldım. Hemen hemen denemeli. <laughs> Çok sevdiğim bir şapkadır. Geçen vlogumu izleyenler bu şapkayı gördü.
Evet, örgülü bir şekilde.
<laughs> Sonra ben cüzdan e, bir noktada <laughs> sonra ben toka aldım.
Tamam. İlla ki şey, ilk yardım kitim de var burada her ihtimale.
Her, her an. Her.
Ve son olarak cüzdanım, bir de tokam var. Şöyle.
Benim makyaj çantam var. Sonra çantamda böyle bir çanta. Bezden yapılmış ya bez.
Bezden.
<laughs> Burada bakın çok tatlı bir şeyim var.
Ne bir çanta da.
Anahtarlığım.
Ha bu arada şey, biz İrem'le business'ta gidiyoruz.
O da öyle bir. Yanlışlıkla oldu ama ben alacaktım. <laughs> Tamam. O zaman arkadaşlar ben yolda havalı çekimler yaparım zaten size. Şey, Eskişehir'de görüşürüz. <laughs> İrem arkadan bakış atıyordu. <laughs> Tamam. Bye.
İki olmuş.
Bir dakika.
Sonunda Eskişehir'e vardık.
Doğru yol.
Ee, biraz aksamalı, bir dört beş saat <laughs> aksamalı olsa da. Saat kaç şu an?
Anksiyete krizleriyle beraber. Saat şu an on bir yirmi.
Evet. Tamam, okey. Çok okey. Şimdi kahvaltı yapmaya gidiyoruz.
Yeşillik falan Ankara'da yok böyle şey.
Evet evet. Şimdi Porsuk Çayı'nın yanında bir kahvaltı yapacağız.
Buranın belediye başkanı babama Bursa'da işletme dersi vermiş. Bu da böyle bilgi.
Fun fact. Günün ikinci fun fact. <laughs> Biz şimdi kahvaltıdan çıktık. Zeynep hemen kahvaltıyı yorumla.
Ya güzeldi de.
Güzeldi ama bir tık pahalı.
Ya videoda büyük ihtimalle bundan birkaç ay önce olduğu için o zamana göre uygundu fiyatlar.
Evet, ben TikTok'tan görmüştüm ve hani fiyatları çok iyi falan yazıyordu.
Ya da belki de çok zenginler ve bize.
E, o da olabilir. <laughs> Güzeldi ama bir daha gelmem mesela.
Evet, ben de gelmem.
Buraya gelsem.
Çünkü neden? Burada pişi yiyeceksem de o tarz bir yerde değil de daha böyle tarihi bir yerde yemek daha çok hoşuma gider yani.
Aynen. Evet. Ama yediğimiz şey güzel bir şeydi.
Evet, biraz makarna vibe'ı vardı çünkü pesto sos vardı içinde.
Evet. Öyle. Şimdi şatoya gideceğiz. Çünkü prensesiz ve prensesler bunu hak eder.
O yüzden taksi arıyoruz.
<laughs> İrem de kameralardan kaçıyor gibi ama. Ama asla konuşmuyor kamerayı ona çevirince hani.
Yok.
Sadece bakıp gülümsüyor.
Onun farkında.
Kayıt başta olmuş.
<laughs> Ya.
<laughs> İlk defa İrem şov yapıyordu. Ve neyse. Şimdi biraz ne olduğunu anlayamadığımız bir noktadayız şu an. Evet. Böyle kapalı bir cami falan var mı? Ama bilim müzesi diye geldik.
Ya bu bu arada
İşte bilim müzesi diye geldiğimiz yer <laughs>
bir tık korkunç.
bir anda şey kendimizi nerede bulduk? Konya. Konya'ya geldik.
Evet, gerçekten.
Bu eski...
Sabahtan beri Konya'dayız bu arada.
Evet. Evet, bugünkü bazı fun fact'lerden bir tanesi şu an söyleyeceğim. Eskişehir minik bir Konya diyebilir miyiz? <laughs> Dedik.
Tamam işte sürdük. Kudurdu kudurdu.
Ovalıyor, ovalıyor. <laughs> Bak güzel. Bak.
Evet. Şimdi su altına geldik. Yani mükemmel. Kesinlikle gelinmesi gereken Eskişehir'e geliyorsanız.
Herkese gerçekten o kadar güzel.
Hayvanat bahçesi de çok güzel. Şu an şimdi burayı geziyoruz. Sonra şatoya gideceğiz.
Şatodan bu kadar bilmiyorum. Onu da
Şato bu. Şatoda bir şey yok.
Olsun, görelim.
şato boş.
Bir görelim.
Evet geldik de görmedik demeyelim.
Geldik. Mesela. Şimdi gezimize son durak. Durmadan, yılmadan, terden ölmek üzere olsak da <laughs> devam ediyoruz.
Sabancı uzaydı.
Şimdi uzay evine geldik. Buradan sonra da bir mola. Değil mi artık?
Evet.
Mesela bir kahve çok tatlı olabilir. Varsa.
Nerede bulacağız?
Ama burada yoktur ki.
Burada yok.
Neyse bir şehre inelim de dağın tepenin.
Ben şu an beş kiloluk soğuk bir su içebilirim.
Evet. Öyle.
Bir sulama falan.
Biz bir, bize bir yorgunluk çöktü. Yani. <laughs> Zeynep. Tamam. İrem. İrem de iPad git. Her, her boş bulduğu saniye hani şakasız oyun açıyor. Of. Biraz dinlenelim. Sonra şatoyu gezmeye gideceğiz. Azdım. Zeynep'le bizim bir baş ağrısı sıkıntımız var. <laughs> Ay bu açıdan da çok çirkin. Neyse. Dondurma akmaz mıydı?
Daha taksiyle döneceğiz.
Dondurma akardı şu an. Bir dondurma.
Nagır nagır.
Nagır, nagır. Bir de Algida'nın bir şeyi var. Bum bum. Biliyor musun?
Biliyorum.
Çok iyi.
Ben onu sevmem.
O çok iyi. O da akar. Ha biz bir Migros BİM bulalım. Yerden bir bum bumlanalım. <laughs>
Bum bumlanmak <laughs> yani gerçekten.
Bugün kullandığım bazı terimlerden biri neydi? Anılandım mı?
Anılandım.
Evet.
Anılanmış nehir. Öyle diyeyim.
Bu şey demek. Küçükken Eskişehir'e geldiğimde gördüğüm bir yer vardı, tamam mı? Onu görünce onu hatırladım ve hatırlanmak demek yerine anılandım. <laughs> İşte böyle Nehir Demirci'den yeni kelimeler alabilirsiniz.
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
Hani şimdi heykelcilikte tam kötüyüz de bu kadar kötü olmamamız gerekiyor. Şimdi size bazı Rapunzel heykellerini göstereceğim, tamam mı? Şimdi neden uçan tekme atan bir Rapunzel?
Falan da var, onu da göster. Şuradaki Cinderella'yı
Dur dur göstereceğim. Hani şurada tırmanıyor, okey. Ki Rapunzel tırmanmaz aslında.
Baltası var.
<laughs> Hani Rapunzel kendi de tırmanıyor falan. Ya gerçekten şaka gibi.
Balta sandım.
<laughs> Peki bu kim? Bu bir Cinderella. Hani kül kedisi. Değil mi? Daha prenses olamadı, o yüzden böyle. Bu da bal kabağı olması <laughs> gerekiyor herhalde. Bak bu da bal kabağı olan.
Flowers, come back to me and hold me in your arms again. Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms, arm, arm, arm. Sending flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back.
Şimdi biz bir beşinci, yedinci, onuncu dinlenme molamızı ettik.
Mola. Çünkü çok sıcak abi.
Çok sıcak gerçekten. Evet. Hani böyle şey hani bir saat gezip iki saat dinlenme, abarttım.
Abi oturuyorlar.
Bayağı abarttım da.
Hayır bak on dakika geziyorsak yarım saat dinleniyoruz.
Gibi. <laughs> Ama o kadar sıcak ki. Şimdi o şato kısmından otobüste Odun Pazarı'na geldik.
O M M'ye girecek.
Evet, ne O M M. O M M müzesine girecektik.
O M M.
Kapalıymış yirmi dördüne kadar. Bir tık üzüldük. Ama sonra O M M'nin kafesine geldik. Kafe, bakın O M M in. Kafe çok güzel.
Onu çalışacağım.
Ama çalışanlar... <laughs> Ne, kahvesi bayağı güzel. Birazdan şey yemeye gideceğiz.
Çi börek.
Çi börek ve mantı yiyeceğiz mi?
Evet, mantıklı.
Çi börek ve mantı yemeye gideceğiz.
Çok iyi bir yer buldum. Çok iyi.
Zeynep tam anne gibi çöküp araştırmalarını <laughs> yaptı, yorumları okudu.
Evet, bu sabahtan beri bir şey yemedi.
E sen çok acıktın değil mi? Okey, şu kahvem bitsin gidelim.
And hold me in your arms again. You've been sending flowers to me. Send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again. Ever since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me.
Biz
Sen niye oradasın? Gel böyle.
manyak iyi bir yemek yedik. Mantı falan çok iyiydi.
Ben götürdüm. Başarılı.
Evet. Onlar çi börek yedi. Kıymalı olduğu için ben yemedim. Bir de mantı yedik.
Ben çok çıkıyorum.
<laughs> Çok iyiydi.
Gel tamam gel.
Şimdi biraz da alışveriş, mini mini alışverişler yapılıyor. Ben bir şey aldım.
Bazı hediyeler alınıyor.
Bazı hediyeler alındı. <laughs> Sonra bir de ben bir tane yüzük aldım. Çok güzel. Ama şu an diye telefon tuttuğum elde gösteremem. Sonra fincanlar aldı. Alındı. Birkaç tane fincan alındı. Şimdi e, şunlar da bazı hediyeler almaya çalışacak. <laughs> Bir arayış.
O yüzden şey ne?
Bir de biz yanlışlıkla yaşlı sendromuna girdik. Yani çok komiyiz abi. on dakika yürüyoruz ve sonra yorulup bir banka oturup şey sohbeti yapıyoruz hani. Ne sohbeti? Komik sohbetler <laughs> yapıyoruz. Gerçekten altmış beş yaş sendromu yaşıyoruz bir tık.
Ev hediyesi.
Ev hediyesi falan böyle.
Hediye alışverişimizi tamamladık. Başarılı.
Başarılı.
Sonra ben böyle bir şey almıştım. Sonra İrem...
Bunu anlatmasan.
Ay anlatacağım. İrem böyle, böyle bir sürü bir şey aradı, tamam mı?
Halkın beni böyle tanır.
Ama hiçbir yer içerisinden bir şey bulamadı. Sonra sinirlendi ki almıyorum hiçbir şey falan deyip bir mağazadan çıktık. Sonra tam yürürken ben bir şey gördüm. Ben bir şey gördüm, tamam mı? İrem'e göz <gasps> falan oldu. Sonra ben elime bir şey aldım, tamam mı? Dedim ki aa ne güzel, bu onu çok sever deyip elime aldım. İrem bir anda elimden kapıp şey dedi. Ben bunun fiyatını soracağım. <laughs> Sonra gitti onu aldı.
Ama heyecandan ve yanlışlıkla oldu.
Evet.
Normalde vereceğim bir
Neyse zaten birkaç tane
Yo
tepki değil.
daha varmış.
alsın zaten. Evet evet birkaç tane daha varmış ve ben dedim ki senin olsun. Hiçbir şey bulamadın. Helal olsun sana <laughs> dedim. Verdim.
Helali hoş olsun.
Sana helal hoş olsun.
Ee, sonra ben de o elinden kapılan şeyinin bir küçüğünü aldım.
Şuradan dümdüz gidiyoruz bu arada.
Çok tatlı ve bebek bir şeydi. Niye bunu anlattım bilmiyorum. İzliyorsan şu an. <laughs> Ee, sonra şimdi şeye gidiyoruz. Barlar, Barlar sokağına, biralar. <laughs> Biralar sokağına gidiyoruz şimdi. O yüzden tramvaya yürüyoruz. Değil mi Zeyno?
Evet.
Evet. <laughs> Seni kendime sakladım.
Bak yirmi altı dediler bana.
Ölüm gibi bir şey oldu ama ama kimse ölmedi. Selam arkadaşlar. Şimdi bütün videonun editini bitirdim. Ki ben bayağı uzun bir video olmasını bekliyordum bugün bu videonun. Hani en az yirmi dakikalık falan olur diyordum ama çok çekmeme rağmen hep kısa kısa çekmişim. O yüzden çok da uzun olmadı. O yüzden iyi. Çünkü uzun video çok bilmiyorum, hoşlanmıyorum. Neyse. Şimdi aslında biz dün akşam böyle yediden sonra falan pilimiz bitti. Hani çok yorulduk. Çok yürüdük çünkü. Bir de o sıcak ekstra falan aşırı yorulduk. yirmi bin adım attık. Bayağı iyi yani. Bence. İşte sonra ee, en son çektiğimden sonra biz bir şeye gittik. Barlar Sokağı'na gidiyoruz diye çekmişim en son. Barlar Sokağı'na gittik. Orada güzel böyle bir pub tarzı bir yere oturduk. Canlı müzik vardı ve güzeldi bayağı. Şarkılar falan da güzeldi. Böyle bir bira içtik, takıldık. Oradan sonra zaten ne yaptık? Oradan sonra tren garına geçtik. Bir şey yapmadık. Güzel bir gündü. Asıl trende şey çekmeyi planlıyorduk. Hani Eskişehir özeti böyle hani güzeldi, şunu yaptık, bunu yaptık, gelinir tarzı bir konuşma yapmayı planlamıştık ama hepimizin pili bitmişti. Çok yorulmuştuk. Bayıldık yani. O yüzden onu yapamadık ama ben şimdi onu yapmaya buraya geldim.
Çok güzeldi. Bence hani günübirlik, özellikle gündüz saatleri açısından yapılabilecek her şeyi yaptığımızı düşünüyorum. Hani gündüz o saatte bir şey yapılamazdı. Bir de Eskişehir'in gece kısmı asıl bize çok şeymiş. Mükemmelmiş. Ama hani biz zaten ondaydı trenimiz. Onda geri döndük. O yüzden gündüz vakti için bence maksimum verimi aldık. Hani keşke yapsaydık dediğimiz bir şey yok. İyi ki yapmışız dedik her şey. Bir kahvaltı. Onu dediğimiz gibi kahvaltı bir tık kötü oldu tecrübesizlikten. Neyse, sıkıntı değil. Güzeldi. Zevkli. Tren bir de çok kısa sürdüğü için Ankara'dan bir buçuk saat. Hatta bir saat dönüş çok kısa sürdü. Adam hızlı geldi herhalde. Bir saat falan sürdü dönüş. Bayağı güzeldi. Umarım e, bu vlogu beğenmişsinizdir. Her zamankinden biraz daha farklı böyle çok, ya bilmiyorum farklı mı? Neyse böyle bir vlog çıktı işte. Nasıl çıktı bilmiyorum. Çok daha izlemedim. E, sonraki videolarda o zaman görüşmek üzere. Umarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olup yorum atmayı, beğenmeyi, hiçbir şey unutmayın. Her şeyi yapalım. Minik minik bebek adımlarıyla, bayağı minik, aşırı bebek adımlarıyla büyüyoruz ama olsun. Yüz, şu an yüz on iki abonedeyiz. Öyle. Hani <laughs> yüz abone olduğunda bile çok mutlu oldum böyle. Herkese şey yazdım. yüz olduk falan. Öyle tatlı mutluluklar. O zaman elveda arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.